Merhaba arkadaşlar. Bir başka bilgisayarımız Lenovo B beş yüz altmış. Bunun sıkıntısı neydi? İçinde Windows yedi kuruluydu. Açılırken, e, güvenli mod, işte komut sistemiyle başlat, en son yapılandırmayla başlat alanına geliyordu. Maalesef ki klavye tuşları üst kısım basıyor, alt kısım basmıyordu. E tabii ki hemen klavyeden şüphelenmeyeceğiz bu durumda. Windows on yüklü başka bir hard disk taktıktan sonra Windows on açılışını yaptık. Windows açıl-, Windows on açılışını yaptıktan sonra, e, şöyle bir sıkıntı vardı. Yine klavye tuşlarının bazıları çalışmıyordu. E, çalışmayan tuşlarda şöyle bir sıkıntı var. Sanki bir ikona, bir simgeye veya bir klasöre basılı tutuyormuş gibi masa üstüne sağ klik yapınca, e, normal bir sağ klik değil de bir klasörün üstüne mesela bastığımız zaman işte yeni diye bir seçenek çıkmaz ya. Boş masa üstüne bastığımızda yeni diye bir seçenek çıkar. Oradan yeni klasör, yeni metin belgesi oluştururuz. Bu şekilde bir sıkıntısı vardı. Açılmıyordu, duruyordu, donuyordu. RAM değiştirdim tabii ki ilk olarak ama RAM'den olmadığı kesindi. Başka bir hard diskle sıfırdan kurulum yaptım. Yani normal bir hard, kendi hard diskiyle açmadı arızalı hard diski. Benim, e, başka bir Windows on kurulu hard disk taktım. Açtı fakat yine klavye sapıtıyordu. U S B'ler çalışmıyordu. Fakat başka bir hard disk takıp sıfırdan bir kurulum yaptığımda bilgisayar kendine geldi. Şimdi yapacağım şu. Bir cihaz burada, bir cihaz burada. Bu biraz daha program olarak üstün. Program, daha çok program kurulu. Bunda o kadar program kurulu değil. Asus X beş yüz elli C, Lenovo B beş yüz altmış demiştik. Ee, i üç işlemcili Pentium R e, altı bin. Şimdi yapmak istediğim şu. Acaba, e, hangisi daha hızlı açılacak? Onu test etmek de istiyorum. i üç işlemcili. Tabii ki bu biraz daha iyi. E, RAM olarak da dört gigabayt ama bunda Windows on Pro, bunda ise Windows on Home var. Bunun avantajı biraz daha bu açılması, hızlı açılırsa. Başlatıyorum. Evet. Lenovo biraz daha erken logoyu gördü. Bunun daha hızlı açılması lazım. Şu an Lenovo önde gibi. Evet, bu ekrana daha önce geldi.
Evet. Evet. Sonuçta iki bilgisayarımızı da sorunsuz şekilde hallettik. Böyle bilgisayarlarda arkadaşlar, bilgisayarınız ne kadar iyi olursa olsun, hani fiyat olarak da ne kadar iyi olursa olsun, eğer bir S S D diskiniz yoksa bilgisayarın kendine gelme süresi üç veya beş dakikadır arkadaşlar. Ee, şöyle göstereyim. Cache belleğe alma olayı vardır. Şimdi geliyorum. Tekrardan bilgisayar yönet kısmına gireceğim. Her tıkladığımı ilk önce cache'e alıyor. Ondan sonra ikinci açılışta daha iyi açılıyor. Şimdi bakalım kaç saniyede? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on yedi buradayız. on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi bir saniye. Şimdi kapatıyorum. Tekrar açacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. yirmi bir saniyeydi. İkinci açmamda sekiz saniye. Çünkü işlemci artık, e, kendi içindeki cache bellekten L bir ön belleği, L iki ön belleği buradan çağırdı. yirmi bire sekiz saniye. Şimdi bunu deneyeceğim. Bakıyorum. yirmi bir saniye diğeri. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, çok geç, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz yedi diyelim. yirmi bire otuz yedi ilk açılışları.
Tekrar bir, iki, üç. Çok iyi. üç. İkinci açılış daha iyi açtı. dört, beş, beş. Şimdi ilk açılış yirmi bir saniye. İlk açılış otuz yedi saniye. İlk açılış, pardon, ikinci açılış sekiz saniye. İkinci açılış dört veya beş saniye arası. Birinci açılışta bu daha iyi açılıyor. İkinci açılışta bu daha iyi açıldı. Evet, bunun sebebi nedir acaba? Bakalım. Neye bakacağız? Evet. Açsın bakalım. Aygıt yöneticisi niye açtım ki? Her yere basmam mı lazım? Ben bulamadım. Bir saniye şöyle yapalım. İki dakika hemen. İki saat. Ona bakmaktansa oradaydı. Şöyle yapacağım. Görev yöneticisine geleceğim. Diğer aygıtlar. Performans. Evet. L bir, L iki, L üç. L bir, L iki, L üç var. Bunu da bakalım. Bir kıyaslama yapalım. Bana göre bu daha hızlı ama ikinci açılışta L bir, L iki, L üç yani yüz yirmi sekize yüz yirmi sekiz, beş yüz on iki ve üç. Her şekilde aynı. Mantıksal işlemci bunda dört, diğerinde iki. Ama ikinci açılışta bu biraz daha geç açtı. Bu daha erken açtı. Bu ilk açılışta daha iyi açtı. Bu ikinci açılışta daha iyi açtı arkadaşlar. Bunun sebebi de şu olabilir. iki nokta sıfır temel hızı bir nokta seksen. Zaten arada üç dört saniye bir fark oldu ama ilk açılışta yirmi bir otuz yedi idi. İkinci açılışta beşe sekizdi. Hmm, tabii ki e, mantık olarak e, bu daha kullanışlıdır. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum.